Bir cenazemiz var. Cenazemize bir Kur'an-ı Kerim oku. Geçenlerde beni çağırdılar. Hocam dediler buyur sen bir Kur'an-ı Azimüşşan oku da efendim şöyle cenazemizin arkasından biz de ona bir ruhuna gönderelim, mevlid okutacağız dediler bana. Ben de onlara dedim ki tamam gelirim. Okuruz yani. Yasin'de okuruz, Rahman'da okuruz, Tebareke'de okuruz, okuruz. Ancak dedim benim bir problemim var. Nedir hocam dediler. Ben dedim 2,5'a geliyorum dedim. Bedava yok. 2,5. Ne demek 2,5 yani? Çok değil, 2500 TL. Hacı abi cenazem olursa beni çağır, oldu mu? 2,5. Kesin çağırmaz. Bedavacı. 2500 TL. Ne 2,5? 2,5'a kurban ederim sana. Neyse. Hocam olur mu öyle şey dedi. Niye olmasın? Niye olmuyor yani? 2500 niye olmasın kardeş? Başka hocam yok ki onları bul. E biz dedi size arzu etmiştik dedi. Beni arzuluyorsan 2,5 ana. İyi dememiş miyim cemaat? Ha. Neyse. Ya hocam dedi biraz pazarlık mazarlık. Ben de pazarlık olmaz kardeş. 2,5 verirsen gelirik. Vermez.